Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Ah, kartlar attı arkadaşlar. Balık burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Balık burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet, bakalım görelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Balık burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Burada kılıcını çekmiş ve yüzü imparatora dönük olan bir kişi var. Ee, bu tanıdığınız biri olur, aileden biri olur, çalışma hayatınızda iş yerinden tanıdığınız biri de olabilir. Bir yönetici olabilir, ee, çok sözüne değer verdiğiniz biri olur. Bu aileden biri de olabilir ama bu kişiye karşı kızgın, öfkeli ve kılıcınızı çekmişsiniz. Sözlü olarak birbirinize laf, söz hani dokunduruyorsunuz. E, bir tartışma var arkadaşlar. Buradaki kılıç şövalyesi özellikle bu imparatorla bir tartışma içerisinde. Diyor ki ben seninle ilgili geç uyandım. Ben senin gerçek yüzünü sanki diyor ki sonradan gördüm. Yıllar yıllar sonra gördüm ben senin gerçek yüzünü diyor. Ve sözüne çok değer verdiği olgun bir insan ama burada bir hayal kırıklığı var. Ve bu hayal kırıklığından dolayı bu kılıç şövalyesi böyle atına binmiş kılıcını sallaya sallaya e, geziyor. Yani ağzına geleni sayıyor şu anda buradaki imparator arkadaşlar. Ve diyor ki ben seni ilahi adalete havale ettim ama sadece bu değil, ben seninle bir yüzleşeceğim. Ben sana içimi dökeceğim. Ben sana ağzıma ne geliyorsa sayacağım diyor arkadaşlar. O kadar öfkeli ve kızgın biri bu arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bakın dünya kartı, Tılsım kraliçesi ve kupa şövalyesi var. Şimdi burada e, dünya kartında tamamlanma var. Burada da bir aşk teklifi var. Size böyle çok değerli hediyelerle gelecek, sizin gönlünüzü alacak, size değer verdiğini gösterecek olan ve size bir evlilik teklifinde bulunacak bir kılıç şövalyemiz var. Kılıç, pardon, kupa şövalyemiz var. Kupa şövalyesi kupasını eline almış, böyle atına da binmiş. At da böyle hareketli arkadaşlar geliyor ve siz çok mutlu olacaksınız. Size böyle çok böyle hali vakti yerinde sizi rahat ettirecek ve sizi seven bir kişi geliyor arkadaşlar ve onunla da bir tamamlanma var. Yani siz bu teklifi bekliyorsunuz ve o da çok güzel gelecek. Diyeceksiniz ki ne kadar güzel geldi, bana ne kadar da değer veriyormuş.
Diyeceksiniz ve inanamayacaksınız. Yani size e, istemeye gelirken artık bir bohçayla mı, nasıl bir bohça yapacak, nasıl bir takıyla gelecek, ne yapacak tam ben bile bilmiyorum ama siz çok memnun kalacaksınız. Kendinizi çok değerli hissedeceksiniz ve kendinizi çok sağlam bir yerde göreceksiniz. Evet, böyle çıktı. Devam edelim arkadaşlar. Balık burcunun tarot açılımına devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Burada da bir süredir bir kararsızlık içerisinde kalmışsınız. Kafanızı karıştıran bir olaya takılı kalmışsınız. Bu öyle bir şey ki bir karar almanız gerekiyor ama alamıyorsunuz. Almakta zorlanıyorsunuz arkadaşlar. İki kişi iki durum arasında kalmak ve çok fazla zihin çalıştırmak vardır burada arkadaşlar. Mantığa geçmek istiyorsunuz. Biraz böyle düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz ama bir türlü işin içinden çıkamıyorsunuz. Sanki gözünüze perde inmiş, önünüzü göremiyormuş gibi bir durum yaşıyorsunuz arkadaşlar. Burada da diyor ki hiç o kadar düşünme diyor. Ee, burada bakın bir başarı var. Düşündüğünüz konu diyelim ki resmi bir yerde e, bir şey için başvurdunuz. Bir olayınız var. Bir kağıt, bir evrak bekliyorsunuz veya bunun e, temiz gelmesini bekliyorsunuz. Hani iyi haber gelsin. Evet, ben buradan bir haber bekliyorum ama iyi olsun, güzel olsun diyorsunuz ama buradaki haber diyor ki ben başardım, ben evet kazandım, benim istediğim gibi oldu diyorsunuz. Şimdi bu bir haber ve bu haber ne ile alakalıysa arkadaşlar bu e, haber gelecek ve başardım diyeceksiniz. İkinci bir olayda burada e, değnek dörtlüsü çıktığı için söylüyorum. Bu haber resmi bir yerden gelebilir. E, kurumsal bir yerden gelebilir arkadaşlar. Bu başarıyı öyle sevineceksiniz. E, diğer bir olasılıkta e, bir ev, bir çatıyla alakalı bir durumda bir karar alacaksınız. Hani acaba bu ev bana kalır mı kalmaz mı? Veya ben bu evi alır mıyım almaz mıyım? Veya bu resmi işe ben girebilir miyim giremez miyim? İşte ben bu kadar çabaladım bu resmi kurumsal yerde. İstediğim cevap, istediğim cevap bana güzel gelecek mi gelmeyecek mi? Evet, her şey çok güzel olacak. Sizin istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Boş yere kafanızı böyle bulandırıyorsunuz. Sakın ha, akışına bırakın. Haberler yolda ve çok güzel.
Evet, başarı var arkadaşlar. Çünkü ben yaptım, ben başardım diyorsunuz. Ama çok zihin çalıştırıyorsunuz lütfen. Zihin çalıştırmayın, güzel haber var kapınızda. Her açılımda birilerini evlendiriyorum. Bakın burada da evlendirdim valla. Bir düğün dernek var. Ben herkesi evlendireceğim. Açılım böyle gidiyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Kavuşun tabii ya. Sevenler kavuşsun, ağlamasın. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada bir süredir elim kolum bağlı, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diyorsunuz. Aslında buradaki el kol bağlı değildir. Gevşektir bu ipler. İsterseniz bu ipleri çözebilirsiniz. Ellerinizdeki bu düğümler çözümlenir. Eller serbest kalır. E, gözünüzdeki bu perde iner arkadaşlar. Böyle bir durumda var. Bu neyle alakalı? Bir iş, kariyer, parayla alakalı. Uzun bir süredir çalış, çabalıyorum, çabalıyorum. Bir işe girmek istiyorum veya bir işim var. Çok emek verdim. Hani başarılı olayım istiyorum. Ne kadar da çabalasam olmuyor, olmuyor, olmuyor dediğiniz size çok sıkıntı yaratan bir durumla alakalı artık dualara geçmişsiniz. Diyorsunuz ki Allah'ım diyorsunuz, niye benim işlerim ters gidiyor? Niye ters gidiyor? Ne olur olsun diyorsunuz. Burada aslında maneviyatınıza yönelmişsiniz, inzivaya çekilmişsiniz biraz da. Ve yanınızda kim olursa olsun, bakın buradaki kalabalık yanımda başkası diyor. Hani aklımda sen derken bu bir kişi de olabilir. Bu bir iş, kariyer, parayla alakalı bir durumda olabilir. Ama buradaki tılsım üçlüsü iş, kariyer, paraya bir mesleğiniz vardır ama istediğiniz işe giremediğinizde anlatabiliyor. Bazen de bir çatı altında olmak istediğiniz biri var, işte ona kavuşmakta zorlandığınızı da anlatıyor. Şuraya bir kart açacağım. Bakalım bu kısıtlılıktan çıkabilecek misiniz? Artık var ya dualara geçmişsiniz. Bakalım bize ne diyorsunuz?
Evet, bir ayrılık olmuş arkadaşlar. Şimdi tılsım beşlisinde evet bir ayrılık var. Bunu anlatırım. Hani ayrılan kişiyle beraber sizden giden biri olduysa ellerim kollarım bağlarını nasıl çöz, nasıl çözeceğim, onu geri nasıl getireceğim bir daha diyor olabilirsiniz. İkinci bir olasılık, bir boşanma varsa, bakın hayatınızda bir eşiniz vardı size sizden ayrıldı, bir boşanma mı açtı? Yani bu durumu çözmek istiyorsunuz. Bu ayrılığın bitmesini istiyorsunuz. Kendinizi de hiç iyi hissetmiyorsunuz ruhen. Diğer bir olasılık da arkadaşlar, tılsım beşlisi ve tılsım üçlüsü, maddi olarak iş yerinizde, iş hayatınızda bir kaybınız var ve eliniz kolunuz bağlanmış adeta, artık işleriniz eskisi gibi gitmiyor. Diyorsunuz ki artık bu işlerim açılsın, yeniden e, işlerim düzelir mi, düzelmez mi? Ben ne yapacağım, elim kolum bağlandı, sanki hayat durdu, sanki iş durdu, niye işlerim ters gidiyor, neden yeniden bana haberler gelmiyor gibi bir durumda olabilir. Eğer bir iş arayışındaysanız e, diyorsunuz ki artık maddi manevi yokluğa düşmüşsünüz. Artık şu iş kapıya gelse de bir haber gelse de ben de bir işe girsem diye çok sıkıntı çeken biri var arkadaşlar. Bunlardan birini anlatıyor arkadaşlar. Ama ben devam etmek istiyorum. Biraz üzüldüm yani, orayı çözmek istiyorum. Bu durum her neyse, bakın bir ayrılık da olsa, bir işle ilgili, bir kazançla ilgili bir durumda olsa arkadaşlar, gerçekten maddi manevi yokluğa düşmüşsünüz. Üzüldüm yani. Ama çok kişi bu durumda. Dua ediyorsunuz. Evet, şuraya bir kart seçeceğim. Evet, bakın. Kupa onlusu çıktı. Şimdi bir ayrılık olduysa sizden giden bir sevgili olur, bir partner, bir eş varsa yeniden kavuşacaksınız arkadaşlar. Dualarınız kabul olacak. Eğer bu bir iş, kariyer, parayla alakalı her şey artık olumluya gitsin deyip duaya geçtiyseniz, evet işinizde de böyle ya yeni bir iş kapınızı çalıyor ya da yeni iş geliyor arkadaşlar. Belki de bir işe gireceksiniz, ailece sevineceksiniz. Buradaki kişi maddi manevi bir yokluk yaşıyor arkadaşlar ama bir sevinç var. Biraz zaman var, iyi ki de dua ediyorsunuz. Burada belki de diyorsunuz ki yani olursa ben bir şey dağıtacağım. Bakın bunu yapın ve sonunda sevineceksiniz. Ailece sevineceksiniz. Sevdiklerinizle değil. Yanınızda kim varsa artık. Ee, ve mutlu olacaksınız. İstediğiniz olacak ama önce bir sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş atlatacaksınız. Böyle bir durum olmuş arkadaşlar. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.